Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben öğretmen Emre Yılmaz. Videonun başında hemen kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bugünkü dersimizin konusu uzunluk ölçme, yani standart olmayan uzunluk ölçüleri. Biz birinci sınıfta cetvel kullanmadan nasıl ölçüm yapılacağını bu derste öğreneceğiz. Öncelikle şunu açıklayalım. Uzunluk nedir? Uzunluk bir cismin, bir nesnenin veya bir insanın da olabilir. Bir ucundan diğer ucuna olan mesafesidir. Yani örneğin bu kalemde uzunluk buradan buraya kadar olan mesafedir. Tekrar anlatayım. Bir nesnenin bir ucundan diğer ucuna olan mesafesine biz uzunluk diyoruz. Buradan buraya kadar. Buradan buraya kadar olan mesafe uzunluk. Şimdi hemen uzunlukları biz nasıl kıyasladığımızı, nasıl ayırt ettiğimizi onu anlatalım. Biz insanları ya da cisimleri, varlıkları uzun, kısa, daha uzun, daha kısa gibi ifadeler kullanarak birbirleriyle kıyaslıyoruz ya da birbirleri arasındaki farkı belirtiyoruz. Nasıl oluyor? Hemen bir örnekle açıklayalım. Burada mavi bir kağıdımız var. Burada yeşil, bir tane pembe, bir tane kırmızı, bir tane de mor. Şimdi bu örnekten açıklayalım. Hepsinin uzunluğu birbirinden farklı. Yani bir ucuyla bir ucu arasındaki mesafe birbirinden farklı. En uzunu burada hangisi? En uzunu gördüğünüz gibi mavi. Daha sonra hangisi en uzun? Yeşil. Daha sonra pembe, sonra kırmızı, en kısa olan ise mor. Gördüğünüz gibi burada en uzunu mavi kağıdımız, en kısa olan ise mor kağıdımız. İki tanesi arasında kıyaslarsak mesela mor ve kırmızıyı düşünelim sadece. Mor ve kırmızı. Mor kırmızıdan daha kısa. Kırmızı ise kırmızı ise mor kağıttan daha uzun. Şu ikisini düşünelim. Pembe ve yeşil. Bunları ayıralım böyle.
Pembe yeşilden daha kısa. Yeşil pembeden daha uzun. Hepsini tekrar getirirsek en uzun mavi, en kısa ise mor kağıt. Uzunluklarımızı biz bu şekilde kıyaslıyoruz, sıralıyoruz. Şimdi gelin standart olmayan ölçüleri nasıl ölçtüğümüzü öğrenelim. Yani biz bunları ne ile ölçüyoruz, neye göre sıralıyoruz, onları anlatmaya başlayalım. Şimdi çocuklar, ilk standart olmayan ölçümüz parmak. Standart olmayan ne demek? Veya standart olan ne demek? Standart olan cetvel. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, bu cetvel otuz santimetre ise her yerde otuz santimetredir. Ölçüleri sabittir. Hiçbir yerde değişmez. Fakat standart olmayan ölçüler karış, parmak, adım, ayak ve kulaç gibi ölçü birimleridir. Bunlar neden standart değil? Çünkü herkesin parmağı birbirinden farklı. Benim parmağım bu kadarsa bir çocuğun parmağı daha küçük. Daha büyük bir insanın, daha iri bir insanın parmağı daha büyük. Kulaç da aynı şekilde. Benim kulacım iki metre ise diğer insanın kulacı bir metre olabiliyor. Adım da aynı şekilde. Herkes de farklı olduğu için bunlara biz standart olmayan ölçüler diyoruz. İlk ölçümüzden başlayalım. İlk ölçümüz parmak. Parmağı nasıl ölçüyoruz biz? Bir parmağı buraya koyduğumuz bir parmağı bu ucundan bu ucuna olan mesafe bir parmak. Yani şu mesafe. Bu bir parmak. Şimdi şurada bir tane kalem olduğunu düşünelim. Buraya bir kalem çizelim. Hatta şöyle de bir tane kalem koyalım. Bu kalemi parmaklarla ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört parmakmış. Hadi gelin şimdi gerçek bir kalemi parmakla ölçelim. İşaret parmağımızı alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu kalemin ölçüsü sekiz parmak.
Başka bir şey ölçelim. Mesela bu çubuk kutusu. bir, iki, üç, dört. Bu da dört parmak. Kalem sekiz parmaktı değil mi? Hemen kalemi buraya yazalım. Kalemin ölçüsü şu şekilde yazıyoruz. Kalem sekiz parmak. Kutuya da, bu çubuk kutusuna da dört parmak olarak yazıyoruz. Şimdi hemen diğer ölçümüze geçelim. Diğer ölçümüz ise karış. Bu da yine standart değil. Elimizi bu şekilde açtığımızda serçe parmağımız ile baş parmağımız arasındaki mesafe. Yani şu resim üzerinde gösterirsek serçe parmağımız ile baş parmağımız arasındaki mesafe bir karış. Burayı bir masa olarak düşündüğümüzde karışları sayabiliriz. Mesela bu masa kaç karış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz karış. Masa dokuz karış. Siz de evinizdeki masanızı ölçerek bunu defterinize yazabilirsiniz. Mesela benim masam on iki karış. Sizin masanız, sizin parmağınız, eliniz küçük olduğu için daha fazla çıkabilir. Mesela benim masam on iki karış ama bunu bir çocuk ölçse bu büyük ihtimal on beş on altı karış olacaktı. Karışı tekrar edeyim. Elimizi bu şekilde koyduğumuzda serçe parmağımız ile baş parmağımız arasındaki mesafe. Ölçerken de şu şekilde ölçüyoruz. bir, bunları birleştiriyoruz. iki. Tekrar edeyim. bir, iki. iki karış. Mesela bu defteri, bu kağıdı ölçelim. bir karış. Burada bir, iki, üç, dört, beş. bir karış beş parmakmış bu kağıdın uzunluğu. Siz de kendi kağıtlarınızı, masanızı veya evdeki başka bir nesneyi karışla ölçün. Şimdi hemen diğer ölçü birimimiz olan ayağa geçelim.
Evet çocuklar, ayakla adım birbiriyle bazen karışıyor. Ayak şu. Topuğumuz ile ayağımızın ucu arasındaki mesafe. Topuk ile ayağımızın ucu arasındaki mesafe. Yani bu mesafe. Buradan buraya kadar. Buradan buraya kadar. Topuğumuz ile ayağımızın ucu arasındaki mesafe. Biz ayakla bir şey ölçerken diğer ayağımızı hemen diğer ayağımızın önüne getiriyoruz. Yani arada hiç mesafe kalmıyor. Parmağımı ayak olarak düşünürsek böyle, böyle, böyle gidiyor. Tıpkı parmak sayma ve karışla sayma gibi. Hiç mesafe bırakmadan ölçüyoruz. Mesela burayı bir halı olarak düşündüğümüzde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Mesela bu halı, halı on bir ayak. Siz de evinizdeki halıyı veya odanızı ayak ile ölçüp defterinize yazarsanız çok faydalı olur. Şimdi hemen diğer ölçü birimimiz olan adıma geçelim. Evet çocuklar, adım bildiğimiz yürüme şekli. Yürürken attığımız adımın aynısı. Burada önemli olan bir ayağımızla diğer ayağımızın arasındaki mesafe. Bir ayağımızla diğer ayağımız arasındaki mesafe. Yani biz adım attığımızda ortalama elli santim, bir metre gibi bir mesafe kaydederiz. Bir ayağımızla bir ayağımız arasındaki mesafe. Herkesin adımı farklı olduğu için herkes de bir yeri farklı farklı ölçer. O yüzden bunlar standart değil. Mesela buranın bir sokak olduğunu düşünelim. Sokakta bu çocuk adımla sayıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi adımda sokağa geçmiş. O zaman bu sokak yedi adım.
Bu sokak yedi adım. Siz de sokağınızı, odanızı, koridorunuzu, evdeki diğer odaları, salonu adımla ölçerek defterinize yazın. Bu şekilde konuyu daha iyi kavramış olacaksınız. Mesela ben odamı ölçtüm. Benim odam on iki adım. Koridorum on üç adım. Bakalım sizin odanız, sizin koridorunuz kaç adım çıkacak? Hadi şimdi son standart olan, standart olmayan ölçü birimimiz olan kulaca geçelim. Evet çocuklar, kulaç ise kollarımızı sağa ve sola iki yana açtığımızda parmaklarımız sağ ve sol elimizin parmakları arasındaki mesafe. Yani bu adamda göründüğü üzere tam olarak bu mesafe. Bu adamda da bu mesafe. Mesela bu adamı iki tane farklı adam olarak gördüğünüzde gördüğünüz gibi mesela bunun kulacı üç parmak, bunun kulacı resimde bile dört parmak. Yani insanların boyu değiştikçe kulaçların mesafesi de değişiyor. O yüzden bunlar standart değil. Yani aynı değil. Herkesinki farklı. Biz bunu daha çok mesela odamızın duvarını, perdeyi, uzun uçurtma yapmak için bir ip lazımsa kulacı kullanıyoruz. Hadi şimdi şurayı bir duvar olarak düşünelim. Bu duvarı ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş kulaç. Bu duvar beş kulaç. Siz de kendi odanızı kulaçla ölçün. Dikkat edin, uç uca gelecek. Yani bir kulacınızın bittiği yerde diğer kulacınız başlayacak. Arada boşluk bırakmayacaksınız. Hepsi dip dibe sık bir şekilde olacak. Biri başladığında diğeri bitecek. Diğeri bittiğinde diğeri başlayacak. Ben duvarımı ölçtüm. Benim evimdeki duvarım yedi kulaç. Kendi evinin duvarını, perdesini veya uçurtma yapacaksa uçurtmanı, ipini kulaçla ölçsün. Çocuklar, son olarak bazen bir şeyi başka bir nesneyle de ölçebiliriz. Mesela cetvel olmadığı zaman veya herkes için bir sabit bir şey belirlemek istediğimiz zaman mesela ataçla bu defterin, bu kağıdın boyunu ölçebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ataç boyunca bu defterimiz uzanmış. Veya bu çubukla ölçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş çubuk. Kalem tıraşla ölçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane kalem tıraş. on bir kalem tıraşlık bir sayfamızın uzunluğu varmış. Mesela kalemlerin eniyle ölçeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş kalemin eni boyunca da benim kağıdımın uzunluğu varmış. Siz de evinizde herhangi bir nesne ile başka bir nesnenin boyunu ölçebilirsiniz. Mesela bu powerbank. Powerbank'in boyunu gelin ataçla ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu powerbank'in uzunluğu beş ataçmış. Parmağımla ölçeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Powerbank'in uzunluğu da sekiz tane parmakmış. Powerbank sekiz parmak. Çocuklar, dersimiz burada bitti. Bugün neleri öğrendik? Parmak, karış, ayak, adım ve kulaç. Bunlarla bir yerleri, bir şeyi nasıl ölçeceğimizi, uzunluğunu nasıl belirteceğimizi öğrendik. Bugün siz de ödev olarak evinizdeki masanızı, duvarınızı, halınızı, çantanızı, buzdolabını, televizyonu uygun olan şeylerle ölçmeye çalışın. Örneğin ben televizyonumu adımla ölçemem. Televizyonumu karışla ölçmeliyim veya parmakla. Masamı kulaçla ölçebilirim. Perdemi parmakla ölçemem. Çünkü perdeyi parmakla ölçersem bu benim çok saatlerimi alır. Perdemi kulaçla ölçmeliyim. Siz de uygun olan şeyleri uygun olan ölçme birimleriyle ölçerek defterinize yazın. Evinizdeki bütün nesneleri, odaları adım, parmak, kulaç, karış gibi standart olmayan ölçülerle ölçüp defterinize yazın. Dersimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.